Bir dakika, video başlamadı sandım var ya. Abi korktum bir an. Video başlamadı sandım, yuh dedim. Şöyle arkadaşlar hemen odun kırarak girdim yine. Arkadaşlar birazcık kötü oldu bu video girişi. Çünkü girmedi sandım, gıcık oldum. Öyle bir şey oldu yani. Şimdi şu artanları şuraya koyuyorum. Okey. Böyle güzel oldu. Güzel olmadı. Çaktırma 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 şimdi. Bize bayağı bir odun var değil mi? Tamam. Şimdi ben bunların hepsini dönüştürmeyip de ne yapayım yani? Yanlışlıkla başka bir şey yapmadım değil mi ben? Şu an envanterime bakacağım da. Yok yok, tamam. Şuradan şöyle şöyle içini tamamlayayım hemen. Böyle daha kolay oluyor bana göre. Dışını hemen yapıp içine. Böyle. Şimdi bir yatıyorum. Sonra kalkıyorum. İşi tamamlayacağım. Bir dakika. Şuranın zaten içinde daha azıcık vardı. Şunları da alayım. Giren çıkan. <laughs> Şöyle. Bir dakika, tamam. Ya abi gıcık oldum şimdi bak. Şöyle. Adalete koyduk ortasına. Olmadı, olmadı, olmadı. Bak o kumlar gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. O kumlar gözükmüyor. Bir dakika şöyle. Şimdi şöyle. Şöyle. Şöyle yapıyorum. Düşmeseydim daha güzel olabilirdi. Şimdi ayarlıyorum hemen. Evet. Bir dakika şöyle. Onlar gözükmeyecek yani arkadaşlar kısacası. Zaten göreceğiniz gözükmüyor. Şimdi şöyle yapıyorum.
Gözükmeden güzel bir ev yapacağız yani kısacası. Şöyle. Bakın böyle olacak. Gözükmeyecek. Şimdi fazlalıkları kıracağım. Yanlışlıkla yaptığım fazlalıkları kıracağım. Şu baltayı elime alıyorum. Ben sonra yapmadım zaten. Biliyoruz. Yoksa yapsaydım belli olurdu. Ay karıştırdım, karıştırdım. Şurayı karıştırdım. Şurayla karıştırdım. Özür dilerim. Şimdi benim tepeye çıkmam lazım. Okey. Şimdi şurayı slab yapacaktım ya bir de. Onu unuttum. 18 bir tane daha yapayım. Bir tane merdiven yapayım. Tamam. O 24 tane yeter. Şurayı şöyle yapacağım. Şöyle. En gıcık olduğum iş oldu şu an. Yetmiyor ya. Aşağı inip tekrar yapıyorsun. Aa, en gıcık olduğum iş. Yetmeyince gidip aşağı yeniden yapmak aynısını. Sonra şuraya şöyle oluyor arkadaşlar. Sonra ben buraya yine koyacağım. Yani amaç şurayı da dolduracağız şöyle. O yüzden bayağı biraz lazım. Ama çok güzel olacak ev yani. Göreceğiniz zaten. Şöyle yapalım. Bir de arkadaşlar Anılcan abinin şey videosu vardı. Orta çağ evi nasıl yapılır? Onda öyle evlerde yapacağız. Öyle orta çağ evleri yapacağız. Gerçekten güzel olur inşallah. Çünkü burası köy gibi bir şey olacak. Yani kasaba gibi bir şey olacak. Çok güzel olacak bence. 16 tane tam bir stacık şeyimiz var. Şu tahta var, ladin var. Şimdi gidip bunları şey yapayım. Dönüştüreyim. Şunlara da gıcık oldum. Bir dakika. Şunları da kırıyorum. Şöyle. Merdiven bol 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 bol. Sonra böyle doldur. Ne kadar var? 30 yeter. Tamam, yeter yeter. Şimdi şöyle.
Slab bugün çok yardımcım olacak. Şöyle. Bir dakika, şunları şöyle dolduruyorum hemen. Zaten buradan çıkılıyor, sorun yok. Şöyle. Okey, şimdi normal tahta da olur ama ben yine slab'dan yapacağım. Şöyle. Şöyle yapıyorum. Şunu kırıyorum. Şöyle yapıyorum. Şu ortaya da şöyle koyuyorum. Okey. Şimdi çok güzel bir tane orta çağ çatısı gibi bir şey oldu ya. Abi bence çok güzel yaptık. Zaten bu evde şimdi görüp yapabilirsiniz. Çok güzel bir tane ev yaptı. Zaten yaparken hepsini size gösterdim. Böyle bir ev yaptık. Tabii ki benim odun topladığım kısımları geçebilirsiniz. O size bağlı. Şimdi bizim şu kenarları kırmadan şurayı kırıyoruz. Şuraları kırıyoruz arkadaşlar. Ben onları sadece bloklar aşağı düşmesin diye yaptım. Ve öyle güzel şey yani öylesine yaptım işte arkadaşlar kısacası. Şimdi böyle böyle ya arkadaşlar. Şu çatıyı şöyle yapacağınız. Şöyle gösteriyorum. Kenarlarına merdiven döşüyoruz. Şöyle bildiğiniz merdiven döşüyoruz. Bir de sakın siz de böyle çıkmayın. Ben sadece şu bloğu alacağım. Orada kaldı. Şöyle alayım hemen. Tamam, geri inelim. Evet, böyle. Böyle güzel böyle orta çağ evi gibi bir şey yapıyorsunuz. Tavsiye ederim. Çok güzel bir tane ev yapıyoruz bu şekilde. Fakat şu an ben şunu kırıyorum hemen. Onu da şöyle şey yapayım. Olmuyor yoksa örüntü olmuyor. <laughs> Ya ben örüntü takıntım olduğu için onu böyle değiştirebilirsiniz. Ve şöyle çok güzel bir görüntü alıyor evimiz. Ve arkadaşlar siz bunu şunları koymayabilirsiniz. Bir tane hemen şöyle merdiven çıkarsınız. Şuraya da böyle bir tane chest koyarsınız. Diamond chest'i böyle.
Şimdi ben neden böyle bir şey yaptım? Hem böyle işime çok yarayacak arkadaşlar bu. Böyle öyle süs olarak yaptı demeyin. İşime yarayacak. Meşaleleri koymakta yardımcım olacak bir. Bu burada kalsın. Çok meşale koydum buraya. Bir tanesini alıyorum. Aslında iki tanesini alayım. Şurada var. Seni de alayım. Şöyle tam şuraya koyayım. Şöyle. Şöyle koyuyorum. Gördüğünüz gibi hiç yer kaplamadan meşaleler de koyduk. Ve böyle güzel bir evimiz oldu. Evin içinde zıplayabiliyoruz ve çatıya da şey yapabilirsiniz. Siz cam koyabilirsiniz. Slab'den hani şey geliyor, ışık geliyor ya. Öyle çatıdan ışık gelme sistemi yapabilirsiniz. Ve ben şu an öyle yapacağım. Gerçekten bir kere yapmıştım. İşe yarıyor. Sevdim. En üstte şey koyarsınız. Şimdi çıkayım ben oraya bir. Şöyle çıkıyorum. Şimdi çıktınız mı siz de arkadaşlar? Geliyorsunuz. Buraya gelin. Buraya slab koymayın. Yani şimdi iki tane camımızı alalım oradan. Şuradan iki tane camımızı. Ay bir tane mi? İki tane, iki tane. Neyin yani kafa? Kafa bin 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 milyon bin milyon. Bir de League of Legends'da gelecek bir gelmeyecek. Çünkü ben şu an bilgisayarda oynamıyorum ama şeyde telefonda da League of Legends oynanabiliyor. Tavsiye ederim. Ben oynuyordum, bıraktım. Şöyle koyarsınız. Böyle güzel bir görünüm olur. Oraya slab koymanıza aslında çok da gerek yok. Ama uzaktan bakılınca şey görünsün diye böyle koyabilirsiniz. İsterseniz şuraları da şöyle görünmemesi için şey koyabilirsiniz. Yani şöyle sadece şöyle. Şuralarını da aynı şekilde yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Bak yapın demiyorum. İsterseniz yapın, öyle de güzel gözükür. Ben şu an slab sıkıntısı çekiyor muyum? Çekmiyorum. Ben öyle yapacağım. Fakat neden böyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum. Şimdi söylerim zaten. Aklıma gelir söylerim. Bir dakika. Şöyle. Şöyle şuradan şuraya çıkıp buradan buraya, buradan da böyle çıkabiliyoruz. Tamam. Okey. Şeyden olsun yani. Şuradan slab yapıyorum.
Ay, omzumu bir kıtlattım. Çatır çatır patır putur katır çuçur tapır lupur ses çıktı. Şuradan şöyle zıplıyorum. Şöyle geçiyorum. Okey. Şimdi şuraları sadece bak şuraları değil. Oradan şey gelsin diye şöyle yapıyorum. Okey. Şimdi arkadaşlar yukarıdan da ışık gelebilecek. Öyle görünüyor fakat yukarıdan da ışık gelebilecek. Slab'den ışık gelebiliyor bildiğiniz gibi. Şimdi ben arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Onları yapacağız şimdi. Sonra yaparız. Şimdi aklımda olanları hemen size söylüyorum. Bir şuradan şöyle karşıya bir tane köprü yapacağım. Bunun için kova bulacağım zaten. Kova yapacağım. O zorunlu. Şimdi taş var mı bende? Taş. 2 tane. Tüküreyim böyle şeye. Bize aslında ta oraya neden çıkıyoruz ki? Şuradan bir tane şey geçit var zaten. Hemen şöyle geçelim işte. Bak yine kömür. Ha, zaten madendeymiş. Ha, bizim maden. Şurayı kazalım. Buradan bizim madene ulaşalım. Gelelim kazalım buradan. Yani böyle şey yapalım. Şuradan meşale kendimi dolduruyorum. Şöyle koyayım buralara. Bir tane zaten yeter oraya. Şuraya bir tane koyayım. Tamam. Burada şöyle kazalım arkadaşlar. Taş kazalım. Birazcık kazsak zaten yeter. Yani bu seriye böyle arkadaş almayacağım. Çünkü sistem size gösteriyorum. Belki alırım, olabilir yani. Belki o da belki arada alabilirim. Yani yardımcı olması için odun kaz getir falan yapabilirim. Bilmiyorum. Onlar da videoya çıkmak için şeref duyar tabii ki. İnşallah da gelir. Öyle bir şey olursa İnşallah gelirler. Seviyorum. İnşallah gelirler onlar da. Şöyle kazdık. Bu kadar yeter. 39 tane, bir 40 benim tikim var. Şöyle. Ya ama benim de tikim var ya. Şurayı şöyle kapa. Ha. Çok tikliyim. Tik. Tik hastası çıktım. Şurayı şöyle kazıyım. Daha güzel gözüksün. Bak o kadar yemeğim var. Gidip yürüyorum ya. Büftek. Pişmiş koyun eti. Şimdi arkadaşlar.
Bir dakika, aklımda bir şey var. Şurayı da koysam nasıl olur? Şu fena olmaz yani, güzel. Yukarıdan da ışık geliyor. Zaten her yerden ışık geliyor. Oradan buradan şuradan buradan. Sorun yok. Bize ne lazım? Çubuk. Taş, tahta lazım bize birazcık. Tahta lazım. Şimdi gidiyorum. Birazcık şey kazayım. Bu bölümde böyle odun kazarak birazcık geçirelim. Aslında şöyle kova bulsak güzel olur ha. Şöyle demir arasak. Ama diğer bölüm maden yapacağım için arkadaşlar. O ayrı mesele. Zaten azıcık odun kazacağım. Sonra şey yapacağım. Dediğim gibi yeri yapacağım. Aslında demedim. Clash Royale gelmiyor. Onu da gelecek. Üzülmeyin. Gelecek. O da gelecek yani. Clash Royale neden gelmiyor demeyin. Gelecek. Az kaldı. Şu an kupa kazıyorum. 7. arenaya çıkacağım. Çıktığımda video çekeceğim. Ve hemen bundan sonra belki çıkarım. Kim bilir. Çıkabilirim yani. Şimdi ben hemen zaman değerlendirip bir şey yapıyorum. Çok güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Gerçekten yapın bence. Deneyin. Çok güzel gözüküyor. Ladin'den yaparsanız benimki gibi güzel gözükebilir. Gözükür yani. Şeyden de olabilir yani. Göz sonunda söyleyeyim. Şeyden de yapabilirsiniz. O adı ne onun? Bunun daha bir tane daha koyusu var ya. O koyu meşe tahtasından da yapabilirsiniz. Şöyle topla topla topla. Şu an arkadaşlar bir de Minecraft Survival serisi sonlandı ya. O da beni birazcık üzdü. Ondan da birazcık üzgünüm. Açıkçası. Bundan sonra direkt aşağı inip bir tane testimi çözmeyi unuttum. Okuldan geldim de test çözmeyi unuttum. Testi çözeyim. Ödev var bir. Ama ben yarın okula gitmeyeceğim. Bir de arkadaşlar sormadım ya size. Şu an bugün Perşembe, bugün çarşamba. Çarşamba günü video çekiyorum. Şöyle de göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum da. Ayın kaç olduğu gözükmüyor. Şimdi yukarıdan çekersem eğer telefon numarası gözükecek. O yüzden kendi diğer annemin telefon numarası gözükecek. Çekmiyorum. Şöyle göstereyim ama böyle de gösterilmiyor ki. Şu an arkadaşlar gece değil. Yani saat şu an 4. Sabah 4. Ay, öyle 4. Yani nasıl diyeyim?
Hiç öyle yani arkadaşlar, öyle. Öyle 4 yani. Öğleden sonra 4 PM yani. Burada videonun sonuna gelelim. Da bir de sormadım, evet onu da sorayım. Karneler nasıl arkadaşlar? Takdir mi teşekkür mü? Yorumlara yazın lütfen, bak arkadaşlar lütfen. Lütfen yani herkesten bekliyorum. Takdir mi teşekkür mü hiçbir şey mi yazmayı unutmayın. Ben yazıyorum hemen. Şöyle durdurayım videoyu, hemen yazayım. Yani hemen